Merhaba değerli izleyenlerim, Yemek Rehberi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı zamanından beri serinlemek amacıyla yapılan, özellikle yaz aylarında tercih edilen reyhan şerbeti tarifini paylaşacağım. Buyurun bir de benim tarifimle deneyin, dinleyin, başlayalım. Öncelikle şöyle bir küçük demet mor reyhanım var. Bunu iyice sirkeli sudan geçirip yıkadım. Şöyle büyük bir cam kasemi alıyorum. Bu mor reyhanımı da içine ekliyorum. Şöyle biraz bastırmanızda fayda var. Üzerine 6 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı limon tuzu, 3 adet karanfil, çok güzel aroma ve koku veriyor. Ve 4 adet de şöyle ince kıyım limon çekirdekleriyle beraber atınız. Çok fresh bir lezzet oluyor arkadaşlar. Şimdi en önemli noktası ise kaynamış su. 6 su bardağı kaynar su ekliyorum. Şöyle bir ters düz yapıp karıştırıyorum. Karanfiller, reyhan, limon hepsi aromasını verecek. Enfes bir lezzet çıkacak ortaya. Çok fresh. Yaz aylarında kesinlikle, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok serinletici, şifa deposu. Şöyle şekeri de eritmek adına karıştıralım. Rengini bırakıyor bile yavaş yavaş reyhan. Doğanın güzellikleri her aşamada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Reyhanın tam da mevsimiyken kesinlikle alıp bir kere dahi olsa deneyin. Bu hazır şerbetlerden, meyve sularından çok çok sağlıklı. Şimdi ağzı kapalı bir şekilde suyun ılımasını bekliyoruz. Sürekli kontrol edin. Su ılır ılımaz en önemli püf noktası reyhanları hemen içerisinden çekip çıkarmamız, yoksa acı tadını bırakır. Suyu ılıyınca reyhanları alacağız. Şimdi bunu soğumaya bırakabiliriz ağzını kapatıp.
Evet arkadaşlar, reyhan şerbetimiz ılıdı. Sıcaklığı iyice çıktı. Yine şöyle karıştırıyorum. Ilıyınca reyhanları içerisinden almamız gerek. Yoksa acı tadını bırakır arkadaşlar. Rengini bıraktı zaten. Şimdi daha da soğuması için dolaba alacağız zaten. İsterseniz içinden şöyle süzerek çıkartın. İsterseniz de süzgeçten geçirin. Şöyle kepçe yardımıyla ben sürahime dolduracağım. Rengini zaten görüyorsunuz arkadaşlar dinlenmeden bile. O kadar güzel bir rengi var ki. Şöyle iki tane karanfilimi içine attım arkadaşlar, aroma versin soğurken diye. Limonumun da iki tanesini aldım. İki dilimini içine bırakıyorum yine. Evet arkadaşlar, reyhan şerbetimiz hazır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Zamanınız varsa bir gün dinlendirin. Zamanınız yoksa da en az 3-4 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Soğuk içilmesi tavsiye edilir her zaman. Bu yaz sıcaklarında kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel serinleten, ferahlatan bir içecek. Hem doğal hem organik, katkı maddesiz, evde mis gibi. Hiç yapmamışsanız bile ön yargılı davranmayın. Pratikliğini zaten gördünüz. Lezzetine de ben kefilim. Eminim çok beğeneceksinizdir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun diyorum. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.